Gigabyte GSmart Akta A dört fiyatına oranla şaşırtıcı derecede kaliteli bir tasarıma sahip. Oldukça şık görünen GSmart Akta A dört ele rahatça oturuyor, kayıp düşecekmiş hissi yaratmıyor. Telefonun arka kapağı ortam ışığına göre değişen iki tonlu rengiyle dikkat çekiyor. GSmart Akta A dörtte beş inç boyutlu ve beş yüz kırka dokuz yüz altmış piksel çözünürlüklü I P S ekran bulunuyor. iki yüz yirmi P P I piksel sıklığı sunan ekran, net görüntüleri geniş görüş açısı ve yüksek parlaklıkla sunuyor. GSmart Akta A dört öğle ışığında bile rahatlıkla kullanılabiliyor ve dokunuşlarınıza hızlı tepki veriyor. Gigabyte GSmart Akta A dört donanım gücünü MediaTek'in güçlü yonga setlerinden biri olan M T altı bin beş yüz doksan ikiden alıyor. Telefonda gerçek sekiz çekirdekli bir nokta dört gigahertz Cortex A yedi işlemci ve Mali dört yüz elli M P dört grafik işlemci bulunuyor. GSmart Akta A dört özellikle oyun oynayıp video izlemeyi seven kullanıcılar için harika bir seçenek. Bu telefonda Google Play Store'daki en güncel oyunları yüksek performansla oynayabilir, en yüksek kaliteli videoları hiç takıntı olmadan izleyebilirsiniz. GSmart Akta A dörtte beş megapiksel ön kamera ve on üç megapiksel arka kamera yer alıyor. Özellikle arka kameranın çekim kalitesi telefonun fiyatı göz önünde bulundurulduğunda son derece iyi. Ön kameranın güzellik modu, arka kameranın H D R çekim ve panoramik çekim gibi detaylı özellikleri bulunuyor. Ülkemize son derece uygun bir fiyatla satılan Gigabyte GSmart Akta A dört, gelişmiş donanım özellikleri ve etkileyici tasarımıyla öne çıkan bir akıllı telefon. Geniş görüş açısına sahip parlak I P S ekranı, gerçek sekiz çekirdekli işlemcisi, gelişmiş grafik işlemcisi ve on üç megapiksellik arka kamerası bu telefonu fiyat performans konusunda çok iddialı kılıyor. bin T L'nin altında alınabilecek akıllı telefonlar arasında GSmart Akta A dört en güçlü seçeneklerden biri.